Ne haber?
İyi.
İyi. Cemre geçenlerde beni bir restorana götürdün ya sen böyle yanarlı dönerli. Orada bir şey söylemiştin bana. Kerem sen de en çok neyi seviyorum biliyor musun? Bir şeyi saklayamamanı. Hatırladın mı? Şimdi ben de sana bir şey söyleyeceğim. Ben senden en çok neyi seviyorum biliyor musun?
Neyi?
Senin affetmen çok güzel.
Zeynep?
Bana bakın çok gerginim, çok sinirliyim. Vallahi acısını sizden çıkartırım. Koca koca insanlarsınız. Artık bir konuşun, çözün kendi meselelerinizi ya. Çık. Çık bir konuş, hallet. Cemre. Ya bu arada benim senin arabanı almam lazım. Alabilir miyim?
Al al, sehpanın üzerinde anahtar.
İyi tamam. Hadi siz de meseleniz neyse halledin.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ya Cemre ben babama benziyorum işte ya.
Babana mı benziyorsun?
Ha. O da sinirlendiğinde yakıp yıkardı böyle telafisi olmayan şeyler yapardı. Ben de ona benziyorum. İstediğim kadar kaçayım olmuyor.
Bence benzemiyorsun. Hatalarında yüzleşmektense onlara birer neden arıyorsun.
Ne alaka ya?
Çok alakası var. O cümleleri baban söylemedi bana. Sen söyledin. Bir tercihin var yani. Onun gibi davranmamak. Ama sen hatayı yapıp suçu babanın üstüne atıyorsun.
<laughs> Şimdi babam suçsuz mu oldu yani?
Ben öyle bir şey söylemedim. Ya yine anlamak istediğin gibi anlıyorsun. Senin hayatında baban büyük bir sorun evet ama bizim hayatımızda değil. Bence sen hatalarından kurtulabilirsin. Yani bunu yaparsın biliyorum.
Nereden biliyorsun Cemre Hanım ya?
Çünkü seni tanıyorum. Neye nasıl tepki verdiğini biliyorum.
Ben de seni görmeyi çok seviyorum.
Bunu karakolda da söylemiştim. Seni gördüğüme sevindim demiştim.
Hı. Hatırlıyorum.
En azından konuşabiliyoruz. Arkadaş olarak.
Dur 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 bir dakika dur.
Bak şimdi ayrıldıktan sonra arkadaş olarak hayatlarına devam eden insanlar yok mu? Var. İki medeni insan gibi böyle gayet. Arkadaş arkadaş kalıp. Ama ben onlardan değilim ha. Ben sevdiğim kadından ayrıldıktan sonra onunla arkadaş kalanlardan değilim. Olamam yani. Ben şimdi bir yol bulmuşum. İnce ince o yoldan yürümeye çalışıyorum. Bir pırıltı yakalamışım orada. Sen eğer o yolun sonunda beni arkadaş olarak bekliyorsan ben yokum.
Ben de sana şöyle söyleyeyim. Senin affetmeni seviyorum dedin ya.
Evet dedim.
Ben daha ne kadar affedebilirim onu bilmiyorum.
En artışı hep sona saklıyor ya. Kan revan içinde kaldık ya. Cemre ben ufak ufak uzuyorum eve.
Hayır gitme.
Cemre, kızım.
İyi akşamlar.
Konuşabilir miyiz?
Konuşalım.
Yalnız konuşalım.
Yo, Kerem'in önünde ne konuşmak istersen konuşabilirsin benimle.
Ben başkalarının yanında konuşmak istemiyorum. Evimize gidelim istersen, ha? Orada konuşalım.
Benim evim burası baba.
Delirdin mi sen kızım? Burası evin falan değil senin. Bak bu insanlarla görüştüğümüzden beri ne hale düştüğümüzün farkında mısın?
Farkındayım.
O zaman niye bunun yanındasın?
Kerem. Benim adım Kerem.
Kerem lütfen.
Cemreciğim, niye bunun yanındasın?
Öyle olmasını istediğim için.
Yanında olmak istediğin adamın bana silah çektiğini biliyor musun?
Biliyorum. Bundan mutlu da değilim ama Kerem bunun farkında zaten.
Farkındayım evet.
Bir daha da olmayacak. Ama ben hala senin ne yaptığını bilmiyorum baba. Bugün de, geçmişte ne yaptığını bilmiyorum. Ben Kerem'den korkmuyorum. Ama senden çok korkuyorum.
Ben senin babanım kızım. Benden niye korkasın ki?
Benden sakladıklarından olmasın.
Ben senden bir şey saklamıyorum.
Saklıyorsun. Kendi kızından bir şeyler saklıyorsun. O yüzden beni ikna etmeye çalışma. Seninle gelmeyeceğim. Söyleyecek de başka bir şeyin yoksa ben eve geçiyorum, üşüdüm.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Cemre. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu adamı tanıyor musun?
Bu fotoğraftaki Özlem Gür. Senin hazırladığın raporda doğum sonrasında oluşan bir komplikasyon sonucunda öldüğü yazıyor. Kucağındaki de kızı Cemre Gür. Bu da doğum sonrasında Selim Gür'den sana yapılan yüklü ödemenin dekontu. Çok ilginç değil mi? Eminim mahkemede seni yargılayacak olan hakimin de çok ilgisini çekecektir. Asıl soru şu. Mahkemenin mi yoksa benim mi sorularımı cevaplamak istersin? İyice düşün taşın, sonra cevabını ver. Şimdi kapıyı kapatabilirsin. Hayır, tanımıyorum.
Belma bir kere, bir kere doğruyu söyle ya. Şirketin önünde gördüm, babamla tartışıyordu. Babamın tanıdığı birini seni tanımamam mümkün değil. Şimdi bana söyle, bu adam kim? Belma söyle.
Tamam. Ama çok fazla bir şey bilmiyorum. Sadece ne iş yaptığını biliyorum.
Ne iş yapıyormuş?
Bak cevap veririm ama başka bir şey sormayacaksın, tamam mı?
Tamam, başka bir şey sormayacağım. Söyle.
Kadın doğum uzmanı. Yani eskiden kadın doğum uzmanıymış.
Annemin doktoru muymuş? Zeynep. Cemre ne oldu? İyi misin sen? Bir odana geçelim mi?
Tabii ki gel geçelim.
Ne oldu?
Şirketin önünde babamla bir adamı gördük, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
O adam öldü. Ben kendi gözlerimle gördüm, vurulmuştu.
Nasıl kendi gözlerine gördün Cemre? Sen ne yapıyorsun ya?
Zeynep.
Bak Cemre.
Zeynep tamam, başım belada değil. En fenası da bu adamın bir şekilde annemle bir bağlantısı var ve ben ne döndüğünü anlamıyorum artık. Çok korkuyorum. Yani soracağım sorular, alacağım cevaplar. Ne oluyor bilmiyorum artık ya. Adım atmam lazım biliyorum ama ayaklarım o kadar ağırlaştı ki. Yani böyle olduğum yerde kalmak istiyorum ya da kaybolmak istiyorum. Hayatımda ilk defa böyle arkama bakmadan kaçmak istiyorum Zeynep.
Tamam. Tamam, sakin ol. Emin ol ben seni anlıyorum. Ama kaçmayacağını da biliyorum Cemre.
Ha, nereden biliyorsun?
Bana bak. Ben kaçmıyorum. Çünkü sen buradasın. Ben senden güç alıyorum. Daha güçlüyüm, daha kararlıyım. Cemre, biz buradan gerçekleri çantamıza koyup böyle çıkacağız, tamam mı? Bu şirkette çok büyük bir kara para trafiği dönüyor.
Zeynep sen ne diyorsun, emin misin?
Ben eminim. Ama sen dahil herkesin emin olabilmesi için benim daha fazla belgeye ihtiyacım var. Bu belgeyi almak için bana yardımın lazım. Babanın bilgisayarından bazı dosyalara ulaşmanı isteyeceğim. Bana yardım eder misin? Yani etmezsen de seni gerçekten anlarım. Sonuçta senin baban.
Ederim.
Emin misin? Cemre, ne olursa olsun hiçbir gerçek yalanlardan daha fazla can acıtmıyor.
Cemre ne oldu, hayırdır?
Yok bir şey. Ya dün akşam.
Sen ne darlandın ya Cemre? Söyle.
Ya ben babamın önünde sana kaba mı davrandım? Ya içim rahat etmedi de.
Olur mu öyle şey ya? Dert ettiğin şeye bak. Benim sana yaptıklarımdan sonra az bile. Hiçbir şey yapmadın sen. Sıkıntı yok yani. Yalnız şu an filmlerdeki gibi olmadım ya. Arkadan bir de tamirci çırağı çalsa <laughs> tam olacak. Ay şöyle ya. Yüzün gülsün biraz ya. Yüzümüz gülsün biraz ya. Sen nasıl buldun ki burayı?
Kadir'den öğrendim. Neyse. Seni daha fazla meşgul etmeyeyim.
Ya olur mu öyle şey ya? Avukat hanım bir çay ısmarlayayım falan demek isterdim aslında sana ama. Mesai saati.
Ben kaçtım.
Kerem Bey, işin bittiyse bir gel el at şuna.
Tamam ustam.
Şu tarafa çek.
Hoş geldiniz.
Dur bakalım dur. Hoş mu geldik gelmedik mi orasını bilmiyoruz. Belli değil.
Hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk ablacığım. Zeynep Hanım bu ziyaretçi konusunda çok hassas yani. Bakalım kabul edecek mi bizi? Çıkarmıyorum o zaman. Bir hoş geldin deyip çıkabiliriz. Belli olmaz, sen giy üstünü.
Ya ben davet ettiğime göre öyle bir şey yok. Yani şimdilik yok.
Taktı ya, yemin ediyorum taktı.
Hoş geldiniz.
Abla çıkarıyorum.
Hoş geldiniz.
Fıstık. İyi misin? Bir yanak ver bakayım.
İyiyim.
Diğer taraftan da aferin sana. Ne haber Cemre?
İyiyim.
Abla. Neler döktürdün bakalım ya. Biz senin yemeklerini çok özledik biliyor musun?
Oğlum Zeynep beni hiç mutfağa sokmadı ki bugün. Her şeyi kendi yaptı.
Ya zaten Zeynep dedin mutfak aklına gelir. Mutfak dedin mi Zeynep aklına gelir yani. O kadar hamarattır kendisi.
Yemin ediyorum çağırdığıma pişman ediyorsun. Gel ben sana üst katı gezdireyim biraz.
Üst katı.
Hı.
Bak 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 sanki müze gezdiriyor. Üst katı gezdireyim diyor bak. Hallere bak sen.
Hadi hadi hadi.
Kerem, Cemre, Aylin yardıma ihtiyacım var hadi. Tamam hadi gel sen de.
Burası salon.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok güzelmiş salon.
Gel bak Aylin'in odasını göstereyim sana. Burası da Aylin'in odası.
Aylin'in odası burası.
İlk başta bir Aylin alışamaz sandım da Allah'tan çabuk alıştı.
Hmm.
Serpil abla da sağ olsun tabii çok yardım etti.
Öyle mi?
Hı.
Tabii insan sevdiği yere alışırmış.
Tabii tabii insan sevdiği yere hemen alışıyor. Zaten sen de varsın. O yüzden ben kendimi daha güvende hissediyorum. Hem mahalle de çok güzel.
Tabii. Sen taşınınca mahalle çok daha güzel oldu.
Gel bak benim odamı göstereyim. İşte burası da benim odam.
Burası mı senin odan?
Hı.
Sen burada mı yatıyorsun?
Yani benim odam olduğu için burada uyuyorum.
Öyle mi?
Hı hı. Hayda! Kadir sigorta attı herhalde, bir baksana.
Ya Allah Allah, elektrikler gitti. Ev eski. Ev eski kardeşim. Bunun sigortası nerede? Bunun yukarıda mı aşağıda mı?
Aşağıda şeyde...
Hı.
Bak sen bak. <laughs> Kimin doğum günü bu, kime böyle sürpriz?
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Hayırdır ya?
İyi ki doğdun Kadir. İyi ki doğdun Kadir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Kadir. İyi ki doğdun Kadir.
Benim bugün gerçek doğum günüm.
Bugün senin gerçek doğum günün. Annen öyle söyledi.
Vallahi.
<laughs> Ya sağ olun.
Hadi üflesene.
Bir dakika, bir dakika video çekelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Dilek tut, dilek tut.
İyi ki doğdun abi. Eyvallah kardeşim.
Tabakları getirir misin?
İyi ki doğdun.
İyi ki doğmuşsun. İyi ki birbirimizi bulmuşuz, iyi ki birbirimizi sevmişiz.
Aldın mı? Canını çok yakıyor biliyorum ama bitecek.
Gerçekten bitsin artık. Her gün ölmektense her şey bir ortaya çıksın.
Merak etme. Çok yakında bitecek.
Otur. Ya ben bir telefon edebilir miyim abi?
Tamam.
Eyvallah.
Alo.
Alo.
Kerem sen misin?
Benim.
Niye başka bir numarayla arıyorsun? Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Alo, orada mısın?
Buradayım Cemre.
Efendim?
Beni affet. Her şey için beni affet. Ben sevabıyla günahıyla sadece sevdim seni. Ama olmadı. İyi biri olursam bir şeyler düzelir dedim, yoluna girer dedim. Her şey kendini toparlar dedim. Ama dönüp dolaşıp geldiğimiz yer yine aynı. Sadece benim çabam yetmiyormuş. Onu anladım.
Niye benimle böyle konuşuyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
Cemre, benim başıma çok şey geldi. Hepsinin de hesabını verdim. Bundan sonra da vereceğim zaten. Bundan gocunduğum yok. Ama şunu bil.
Sen benim başıma gelmiş en güzel şeysin. Ya da öyleydi. Biri sorarsa, ya birader nedir senin mevzun derse, ben sevdim derim. Çok sevdim derim.
Kerem ne oluyor ya? Ya bir şey söyle, cevap ver. Kerem. Alo Kerem cevap. Kerem. Niye böyle yapıyorsun sen?
Ne yaptın? Konuştun mu avukatınla?
Benim avukatım yok abi.
Sabah barodan senin için bir avukat isteriz. O zaman verirsin ifadeni.